Güneş burcu, Ay burcu ve özellikle de yükselen burcu terazi olanlar. Evet sevgili dostlar, 20-26 Aralık haftasını inceleyeceğiz sizlerle birlikte. 26 Aralık Pazartesi günü Merkür Uranüs arasında üçgen açı yaşanacak saat 23.16'da 11 derecelerdeyken ve siz sevgili terazilerin de 4. ve 8. ev alanları biraz daha fazla etki alacak. Yani ev, yuva, düzeniniz, eve yeni tadilat kararları alma durumları ya da evin satılması, yeni ev alma durumları ya da evden bir üyenin okul için atıyorum başka bir şehre taşınması gibi durumlar ya da askerlik için ayrılması gibi bir durum ya da yeni bir üyenin katılması, ev alım, satım, emlak, tapu gibi durumlar ya da arsa alım satımları, kiraya çıkma, kiracıyla ilgili gündemler gibi ebeveynlerle ilgili konular da dahil olmak üzere. Diğer yandan ödemeler. 8. ev biraz kaotik bir evdir ama ödemelerle ilgili konular olabilir. Banka, krediler, sigorta, miras, nafaka gibi ortak parasal konular, ailenin, eşin, ortağın parası ya da anneden babadan kalan mirasınız ya da parasal maaş durumlarının kullanımıyla ilgili gündemler ya da korktuklarınızla yüzleşmek, bırakmaya çekindiğiniz durumlar, tutkuyla bağlandığınız bağımlılıklarınızdan kurtulma durumlarınız, cinsel durumlar, libido ile ilgili konular, cerrahi konular hep biraz 8. ev konuları biraz kaotik, sıkıntılı bir konulardır. Ama bunlarla ilgili artık yeni fikirler, farklı fikirler üretmeye, farklı çıkış yolları, gidiş yolları çıkarmaya, üretmeye başladığınızı fark edeceksiniz. Yani bu konularla ilgili ani, beklenmedik sürpriz gelişmelere de şahit olabilirsiniz. Ödemelerle ilgili yeni planlar çıkarabilirsiniz, ödeme planları çıkarabilirsiniz, rahatlatabilir sizi. Ya da bağımlısı olduğunuz bir kişi veya objeyi bırakamıyorsanız bununla ilgili bir rahat bir durum, yani karşıdaki kişiyle ilgili olumsuz bir şey görüp rahat bırakma durumu yaşayabilirsiniz. Yine dördüncü ev alanlarınızda tadilatla ilgili bir sıkıntı mı yaşadınız? Bununla ilgili olumlu bir gelişme yaşayabilirsiniz. Pazartesi ile birlikte dördüncü ve 8. ev alanlarınızla ilgili saydığımız konularda ani beklenmedik şok gelişmeler, haberler alma ihtimaliniz biraz daha yüksek olacaktır. Yine pazartesi günü Ay da Yengeç burcunda olacak. Biraz daha haftaya naif etkilerde. Zaten siz terazi burçları naif insanlarsınız, naif yapıda duygulardasınız. Biraz daha merhamet ve alınganlık artabilir yengecin duygularıyla. Biraz daha koruyucu hisler artabilir. Diğer yandan Güneş ve Jüpiter de sekstil açı yapacak. Bu sekstil açıyla da biraz ego da yükselebilir. Kendine güven, özgüven artışı, coşkulu ve enerjik duygularda olma durumları da yaşatabilir sizlerde.
21 Aralık Salı gününe geldiğimizde ise saat 18.59'da Güneş Oğlak Burcu'na geçecek ama Oğlak Burcu'nda bir de Venüs var retro yapan. Güneş girdiği alanı hem aydınlatır hem de enerjisiyle o konularda girdiği ev alanlarında bizi aslında yüceltir. Ama retro yapan bir gezegenin olmasıyla buralarda biraz zorlanma, biraz ilerleme gibi etkiler de yaşatabilir. Siz sevgili teraziler 4. ev alanlarınızda yaşayabilirsiniz bunları. Yine ev, aile, ebeveynler, evin alım satımı az önce paylaştığımız konularla, gündemlerle ilgili Venüs'ün retro yapması bu alanda eskiye dönük, geçmişe dönük bu konularda nerelerde hata yaptın, nerelerde eksik bıraktın, hadi bir daha denemen için sana fırsat veriyorum diyor evren adeta. Ama bunu yaparken de pürüzler çıkarabilir, önünüze engeller, sorunlar çıkarabilir. Çöz, gör ki bir daha tekrarlama diyor aslında evren hepimize. Dördüncü ev alanlarınızda zaman zaman da güneşin etkilerini hissedebilirsiniz. Bu konularda olumlu güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ama Oğlak Burcu'nun olduğu alan olduğu için disiplin ön planda olacaktır. Daha sağlam kalıcı adımlar atmak, disiplinli olmak, yürümek isteyeceksiniz. Yani bir ev satışıyla ilgili artık gözünüzü karartarak değil, daha sağlam adımlar atmak isteyeceksiniz. Evin tadilatıyla mı ilgili bir konu var? Artık ustaları dedikliye dedikliye bakarak en iyisini bulmaya çalışarak net sonuca varacaksınız. Diğer yandan Venüs retrolarında retro tarihleri içinde alınmış kararlarla yeni başlangıçlar, yeni aşklar, yeni imzalara karşı dikkatli olmalısınız. Retro tarihinin bitmesini beklemelisiniz. Çünkü sonucundan memnun kalamazsınız, dikiş tutmaz, hoş sonuçlar çıkarmayabilir. Eski aşklar, eski eşler, eski partnerler, eski ortaklar karşınıza çıkabilir. Tekrar tekrar eski gündemler masaya yatırılabilir. Eğer bozulmuş, çürük bir yapı varsa, yani ilişkinizde herhangi bir sorun varsa, götürmeyen, sizi ileriye götürmeyeceğine inandığınız, zorlayacağına inandığınız ilişki ise biter. Eğer sağlam, kalıcı olduğuna, temellerinin sağlam olduğuna inanılırsa da daha ileriye dönük ilişkiyi güçlendirecek etkiler de getirebilir. Yine Salı günü 21 Aralık'ta Ceres de retrosuna devam ederken, yani geri hareketine geri geri Boğa burcuna geçecek. Doğa, toprak, yerleşik düzen, doğal besinler, kıtlık, tarım ya da toprak olayları gibi gibi konularda daha yoğunlukla konuşuyor da olabiliriz. 22 Aralık 23 Aralık Çarşamba Perşembe günü Ay Aslan Burcu'nda olacak. Biraz daha o naif, sakin etkilerden çıkıp da daha ego yüksek, daha keyifli, eğlenceli, hareketli hislerde olabiliriz. Ay da Şiron ile kare açı yapacak. Bu açıyla birlikte yara aldığınız, zorlandığınız, yıprandığınız konulara karşı artık duygusal şifalanma ihtiyacı duyacaksınız. Ve bunlar için çaba, mücadele ve gayret içinde olacaksınız. Ay Diğer yandan Mars'la da üçgen açı yapacak, gözü karartacak durumlar yaşanabilir. Düşünmeden hareket etme durumları yaşatabilir. O yüzden dikkatli olmalısınız. Egonuza yenilmemelisiniz. Ay Şiron karesi yaşanırken Ay Satürn ile de karşıt açı yapacak. İlerlediğiniz, gitmek istediğiniz yönlerde, artık yenilendiğiniz durumlarda otoriteye direnirken duygusal olarak biraz böyle inatlaştığınızı, zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Diğer yandan da hem gitmek istiyorsunuz, kıdemli, kendinizden deneyimli, bilgili, tecrübeli kişilerden de yol haritası isteyeceksiniz. Bilgi alarak ilerlemek isteyeceksiniz. Yani sağlamcı olacaksınız. Bu şekilde de kalıcı, sağlam bir yol izlediğinizi fark edeceksiniz. Yani bu size iyi gelecek. 24 Aralık Cuma'ya geldiğimizde ise saat 11.24'te Ay artık Başak Burcu'na geçecek ve pazar akşam saatlerine kadar Başak Burcu'nda kalacak. Biraz daha eleştirel, kolay kolay memnun olmayan, en mükemmelini aradığınız durumlarda hissedebilirsiniz kendinizi. Zorlanabilirsiniz en mükemmelini bulmadığınızda da. Duygular bu şekilde olabildiği gibi içten ve yardımsever olabilirsiniz. Hizmet odaklı olabilirsiniz. Yani sevdiklerinize hizmet eder olarak bulabilirsiniz kendinizi. Diğer yandan bir titizlik, bir tertip, bir düzen de gelebilir üzerinize. Bulunduğunuz yerde ortamı derleyip toparlayıp temizlemeye de kalkışabilirsiniz. Yine Cuma günü sabah saatlerinde 08.14'te 3. kez gerçekleşecek olan Satürn-Uranüs karesi olacak 11 derecelerdeyken. Siz sevgili terazi burçları için yine 5. ev ve 8. ev alanlarınızda gerçekleşecek. 8. ev borçlar, ödemeler, ortak parasal giderler, banka krediler, cinsellik konuları, cerrahi konular, zorlanılan durumlarla yüzleşme demiştik. 5. ev alanları da eş, partner, sevgili, duygusal ilişkiler, keyif alınan alanlar yani hobileriniz, yatırımlarınız, estetiksel konular, varsa çocuklarla ilgili konularda biraz daha eski ben ben değilim. Yani bu konulara bakış açım artık tamamen değişmiş dediğinizi fark edeceksiniz. Yani oturmuş düzene karşı yeni düzene bir türlü aslında adapte de olamadığınız, değişimi fark ettiğiniz ama adaptasyonda biraz zorlandığınız duygular yaşatabilir size, direnişler. Yani ben eski düzenimi de bırakmak istemiyorum ama yeni düzeni de çok beğendim. Tamam bu da olması gereken bir şey dediğiniz, arada kaldığınız, tıkandığınız, zorlandığınız, belki de direndiğiniz durumlar yaşatabilir bu açıyla birlikte. Asilenme durumları da getirebilir. Aynı zamanda Uranüs boğada olduğu için ani beklenmedik toprak ve doğa olayları da yaşatabilir bu açı ki inşallah yaşamayız böyle durumları da. 25 Aralık Cumartesi gününe geldiğimizde ise retro yapan Venüs ile Plüton artık 25 derecelerde kavuşumda olacak. Siz sevgili teraziler yine 4. ev alanlarınızdan etki alacaksınız.
Yine aile, yuva, ebeveynler ya da emlak, alım, satım, tapu, arsa, kiracıyla ilgili gündemlerle biraz parasal, keyifsel şans konuları, ilişkilerde de ciddi dönüşümler yaşadığınızı artık görür olacaksınız. Oğlak'ta olduğu için hayalci bakmayacaksınız konulara. Bu konularda daha gerçekçi, daha önemseyerek kalıcı sonuçlar için uzun vadede kalıcı olumlu sonuçlar getirsin diye isteyeceksiniz ve mücadele edeceksiniz. Daha hırslı, daha ihtiraslı, daha tutkuyla yaklaşacaksınız bu konularda. Risk alacak durumda olamıyorum diyeceksiniz. Değişip dönüşüyorsunuz. Akılcı şok kararlar alıyorsunuz ama sağlam adımlar atarak da bir taraftan olumlu sonuçlara doğru ilerliyor olacaksınız. Yaşananlara karşı bu açının etkisiyle, bu kavuşumun etkisiyle kabule geçiş, teslimiyet etkileri de yaşatabilir sizlere. 26 Aralık Pazar gününe geldiğimizde ise ay saat 11.29, 19.23 saatleri arasında boşlukta olacak. Bu saat dilimleri arasında herhangi bir rutin yaptığınız ev işlerinden veya normaldeki yaptığınız işlerden bahsetmiyoruz. Bu saat dilimleri arasında kararı verilmiş ilişkilere, işe, herhangi bir ortaklığa doğru adım atmanız ya da imza atmanız sıkıntı verebilir. Atıyorum bir yemek yapıyorsunuzdur. Bu saatler arasında kararı verdim, yapıyorum. Hayır, bu değil. Yeni, ilk defa başlayacağınız işlerden bahsediyoruz. Bunlarla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Saat 19.24'te boşluktan çıkıp artık terazi burcuna, yani kendi burcunuza geçecek. Daha duygusal, daha adalet hislerinizin daha yoğun, daha naif etkilerde, sakin, dengeli, denge arayışı içinde olduğunuz duygularınız daha yoğun olacak. Yine pazar günü Merkür ile Uranüs'te üçgen açı yapacak. Beklenmedik, şok, umulmadık, hesapta olmayan konuşmalar, görüşmeler, geleceğiniz için ciddi adımlar için haberler alabilirsiniz, gelişmeler yaşayabilirsiniz, durumlar yaşayabilirsiniz. Bu sizin için olumlu gelişmelerde olacaktır. Aldığınız haberlerden mutlu ve iyi hissedeceksiniz kendinizi. Bu hafta ayrıca sağlık konularında da diz, eklem, bacak, bel ağrıları, omuz ağrıları, siyatik, romatizmal ağrılar, yani eklem, kemik ağrıları, kas ağrıları yaşanabilir. Bu durumlara karşı biraz daha hassasiyet artabilir. Evet, Ocak ayında neler yaşayabilirim? Ay genelinde önümüzdeki ay neyi yaşarım diyorsanız da Ocak ayı geneli için burcunuza özel bir video paylaştım. Buradan takip edebilirsiniz. Bir yol haritası belirleyebilirsiniz. Ayrıca 2022 yılı boyunca hangi konularda şanslısınız, hangi konularda dikkatli olmalısınız, Anlamında burcunuza özel uzun bir video paylaştım. 2022'yi kapsayacak şekilde, tüm yılı kapsayacak şekilde bir video oldu. Buradan da takip edebilirsiniz. Yine 2022'deki sıkıldığınız, zorlandığınız, problem yaşayacağınız hangi gezegenden dolayı hangi ayda sorun yaşayacaksanız ona ait esmalar, sayı sekansları veya şifa çalışmalarının olduğu ayrı bir videoda paylaştım. Oradan da takip edebilirsiniz. 2022'yi daha rahat geçirmeniz adına destek amaçlı bir videoda paylaştım. Onu da dinleyebilirsiniz dilerseniz. Neden ben bu kaosları yaşadım? Neden ben hala zorlanıyorum ve neleri daha yaşayabilirim diyorsanız da doğum haritası analiziyle bunların sebeplerini, nedenlerini, nerelerde tıkanabileceğinizi öğrenebilir, yol haritası belirleyebilirsiniz kendinize. Danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki açıklamalar kısmından veya ekrandaki bana iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Evet sevgili teraziler, sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli, aşk dolu, şanslı, mucizelerle dolu bir haftanız olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.